Elenen ismi açıklıyorum. Ne? Açıklasana lan. Ne oluyor amık?
Açıklasana lan.
Açıklıyorum. Acun'u lanet ismi açıklamaya davet ediyorum. 3 gündür açıklanmasını bekliyoruz. Açıklıyorum. Lanet olası ismi açıkla. Tamam. Açıklıyorum. Lan.
And then here's the rest of the story. No, here's the rest.
Açıkladım. Artık şu lanet ismi açıkla. Ve elenen isim. Ananın Allah da sizi kahretmesin, güzel olacağım diye çektiğim şu... Tanrım! Münevver, Münevver hele dur, tuvaletim geliyor.
Dur bitti bitti.
Tuvaletim geliyor.
Sabret bitti.
Münevver! Hey. Ne işin var lan burada? Hoştu lan, evleneceğim. Ha? Öldüreceğim seni, töremize aykırı.
Lan oğlum sen zaten beni öldürmeyecek miydin?
O öldüremez, töremize aykırı. Tamam o zaman ben gidiyorum. Gidemezsin, töremize.
Yeter lan.
What the fuck? Hey, senin ben ta...
Git şnorkel getir lan, yüzeceğim.
Töremize aykırı.
Ne? Mal mısın oğlum sen?
Hatlar karıştı. Nereye? Töremize.
Kes sesini, gel Netflix'e bok atalım.
Töremize uygun. Ali, Osman kalkmıyor.
Good morning abazalar.
Osman. <laughs>
İhihi, komik mi aç?
Sen mercimek çuba iç.
Anandı çuba.
Ali bu küfür ediyor.
Enes Batur izlenmeyecek değil mi?
Enes Batur Fan Club Forever aç.
Sıçtımın vality. Lanet olsun anladık. Cem Acan bebe bisküvisi seviyormuş. Keltoş'un teki Nisa'ya aşıkmış. Gönüllüler bok yemiş. Lanet olası tüm sosyal medya aylardır bir keltoşun aşkını konuşuyor. Ben artık bıkmış ki, ben usanmış. Acun'un parmak arası terliği adına şu Survivor'ı salın. Artık görmek istemiyorum. Sanırım tüm dertlerimiz bitti, bir keltoşun aşkının peşine düşmüşüz. Lanet olsun. Her kuşu siktin kaldı baykuş. Simli kaltaklar. <laughs>
Fantezi kilotlarınızı giyin kızlar.
Dönüşümü çıkra şehriban.
Wings, Pavyonix.
Wings, Pavyonix. Ne oluyor lan?
Bekle, dönüşüyorlar.
Wings, Wings, Wings. Kanatlarımız lan. Bunları mı bekleyeceğiz lan?
Şimdi biter de savaşırız.
Lan bir siktirin gidin. Wow!
Ananı evladını.
Dansöz müsünüz peri mi?
Gülşişe ne oldu?
Ananın ama oldu Şehriban.